اسمي رزان حسن محمد.
Adım Rezan Hasan Muhammed. 35 yaşındayım. Kerkük Üniversitesi Mühendislik Fakültesi mezunuyum.
35 سنة. بديت بالشغل من 2018.
2018 yılından beri elbise tasarlayıp dikiyorum. Kendi kendimi geliştirdim. Günlük çalışma saatim özel taleplere göre değişiyor. Bazen 8 saat, bazen de 8 saatten daha az çalışıyorum. Yani işe göre. Müşterilerim bazen kendi akıllarında olan tasarımla bana gelip dikmemi istiyor.
مو كل خياط يصير مصمم لأن تصميم
Bazen de ne gibi bir şey istediklerini sorup kendim tasarlayıp dikiyorum. Benden kurs açmamı çok istiyorlar. Ama iş yerim küçük olduğu için kursu açamıyorum.
طموحي إنه أكبر مشروعي ويصير عندي براند خاص إلي.
Hayalim ileride işimi büyütüp daha büyük bir yer açmak. Bana ait tasarladığım kıyafetleri sergilemek.
ويكون.